Koş kız bebek sonic koş. Az kaldı. Aa, sanırım burası. Dur bir dakika, telefonum çalıyor. Ha? Bu da kim be? Arıyor yazıyor sadece. İsmi falan gözükmüyor.
Anne anne. Anne ya aç bakalım Berca abla kimmiş o?
Açıyorum bakayım kimmiş. Alo merhaba. Alo. Alo.
Size verdiğim görevleri tamamıyla yapmanız lazım. Yoksa Sonic'i ele geçireceğim. Birinci görev, anahtarları sandıklardan toplayın. Toplam 10 tane anahtar.
Ne? Bir dakika bir dakika bir dakika. Kız bebek sonic telefon suratıma kapattı. Sesi kime benziyordu tam çıkaramadım ama bana dedi ki verdiğim görevi yapmazsanız Sonic'i ele geçireceğim.
Ne diyorsun Berca abla? Ne Sonic amcam mı? Hemen yapalım ne oldu ne oldu? Ne oldu hadi hemen yapalım.
Tamam da kız bebek sonic köyde galiba olduğumuz köyde anahtarlar varmış. O anahtarları toplamamız gerekiyormuş.
Anahtar mı? Tamam mı? De bu tarafta bir yerlerde değil.
Herhalde kız bebek sonic gel bakınalım evlerin içine. Merhaba, kimse var mı? Kimse yok. Orada bir sandık var. Bakayım sandıkta. Aa, kız bebek sonic gerçekten de doğru. Sandığın içinden anahtar çıktı.
Anne o Berca abla çabuk çabuk hadi birkaç tane daha bulmamız lazım. Kaç tane dedi?
10 tane dedi kız bebek sonic. Kuyu muyu her tarafa bak.
Koyun mu? Koyu tane tam oluyor Berca abla. Gel şu eve bakalım. Aha işte bir tane de burada.
Tamam kız bebek sonic teşekkürler. Gel bakalım yukarıya çıkalım. Evin yukarısında var mı? Yok bu tarafta. Çık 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 çık. Burada var mı? Yok burada da yok. Şöyle hoppala kuyuya atlayayım da şuradan şöyle. Aa, kız bebek sonic hani kuyuda olmazdı? Bak kuyuda bile anahtar var. Gel 3 oldu. Buradan da çıkalım hemen şöyle. Koş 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 koş. Gel bakalım kız bebek sonic. Şu eve de bakacağım. Bu evde var mı? Aa, heh, bahçede var. Tamam kız bebek sonic bu evde de buldum. Eyvah, hava aydınlanıyor. Koş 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 koş. Bu evde var mı? Çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum.
Aydınlanıyor mu Necdet? Hava aydınlanıyor Berca abla.
Doğru diyorsun kız bebek sonic. Bakalım burada bir sandık var. Aha, burada da buldum. 3, 4, 5 tane oldu. Kız bebek sonic git git. Başka evlere bak sen. Ben buralara bakınıyorum. Buradakini aldık. Heh, şurada var. Şuradakini de alayım arkadaşlar. Koş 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 koş. Hemen şuradakini de al. Nereden gireceğim buraya? Buradan mı gireceğim? Heh, girdim tamam. Buradan da yukarı çıktım mı? Ne taraftaydı? Şurada. Bunu da aldık. 6 tane oldu.
Berca abla, Berca abla. Bu taraflarda ne anahtar var?
Ne taraflarda? Burada kız bebek sonic anahtarın ne işi var? Git ya. Şu taraflara gideceğim ben. Koş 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 koş. Bu taraflarda var mı? Bu taraflarda da yok. Şu eve bakayım. Bu evde de yok. Koş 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 koş. Heh, kız bebek sonic var mı orada?
Ne? Burada var ama annem yağmur başladı.
Eyvah, soğuk da oldu hava. Kız bebek sonic iyi mi? Gel bakalım şu evlere de bakayım. Burada var mı? Koştum koştum koştum. Buranın kapısı açık. E hani burada yok.
Aldım aldım ben öyle nişana attım.
He tamam kız bebek sonic koş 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 koş. Şu eve de gideyim bakalım. Yağmur yağıyor. Bayağı da bir üşüdüm. Şöyle koş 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 koş. Bu evde var mı? E bu evde de yok. Bakayım şurada var mı? Heh, burada var. Bunu da alalım. Aa, kız bebek sonic bunları sen mi attın? 10 tane anahtarım oldu.
Evet hava da aydınlanıyor. Şu Yağmur bir dursa artık.
Evet ya, yağmur hala durmamış, üşüyeceğiz. Neyse şimdilik görevimiz ne acaba? Telefonum nerede bakayım, arayan var mı? <gasps> Cevapsız arama, duymamışım. Eyvah.
Ya Berca abla ne yaptın sen ya? Başımıza geldin gene. Ne yapacağız şimdi? Ya gelirse şaka bir de tuvalette kamera adamlar.
Onların olduğunu nereden biliyorsun kız bebek Sonic? Dur bakalım, yağmur durmuş. Tamam, hava da aydınlanıyor. Kız bebek Sonic ne yapalım ne yapalım?
Berca abla bence en iyisi bu köyden kaçmak.
Nasıl kaçacağız ki? Gel bakalım kaçmayı bir deneyelim. Aa dur dur, telefonum çalıyor. Alo alo merhaba. Alo alo. Kız bebek Sonic cevap vermiyor telefon.
Niye? Bu ne be? Çini mini ne ne?
Ne? Canavarları öldür mü? Canavarları mı? Ne canavarı? Başka bir şey yazıyor muydu? Okuyamadım.
Yok iyi balkonda eşya mı bir şey yazıyordu. Eşyalarınız bunun onun evin balkonuna yerleştirildi.
Kız bebek Sonic balkon balkon. Bakayım burada balkon var mı? Ha burada balkon var. Hani bu balkonda bir şey yok.
Berca abla gel gel bu balkonda bu balkonda. Koş koş bu ne?
Burada mı bakayım? Vay canına, bir sürü şey var. Al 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 şöyle kız bebek Sonic, hepsini alalım şunların. Şöyle şu kılıçları da al. Bu camlar ne işe yarayacak hiç bilmiyorum. Ne şu setleri üstüme geçireyim arkadaşlar. Şunları üstüme geçir. Bir dakika kız bebek Sonic, bakma şunları giyineceğim. Şöyle şunu da giyin. Bunu da giyin. Şunu da giydim.
Berca abla hadi giyinemedin mi?
Giyindim giyindim. Bakayım sana olmuş musun? <laughs> Olmuşsun kız bebek Sonic. Çıkartma çıkartma, gel. Gidelim bakalım. Şimdi galiba canavarları öldüreceğiz. Kız bebek Sonic hazır. <gasps> Eyvah! Kız bebek Sonic dikkat, <laughs> dikkat et. Şöyle hop arkadaşlar, şöyle vurdum mu hoppala hoppala. Eyvah kız bebek Sonic, silahlı bunlar. Oo tamam. <gasps> Bir sürü var bir sürü var. Şöyle şunu da öldür. Kız bebek Sonic, onu da kafasına vurdum. Şöyle arkadaşlar arkadan dolanacağım. Koş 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 koş. <gasps> Hayır olamaz. Bir sürü canavar var. Kaçın arkadaşlar, eve doğru kaçmam lazım. Öleceğim yoksa. Koş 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 koş. Tamam. Şimdi burada saklandık. Hoppala şöyle şunu da kafasına. Şöyle şunları da. Eyvah arkadaşlar silahlı canavarlar var. Kaç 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 kaç. Canım çok az. Ne yapacağım ne yapacağım? Şöyle şuraya saklanırım. Bakayım geliyorlar mı? Tamam gelmiyorlar. Kız bebek Sonic umarım iyidir. Hiç elma malma hiçbir şeyim de yok ki. Ne yiyebilirim? Yiyecek hiçbir şeyim yok. <gasps> Eyvah. Arkadaşlar bunlar çok vuruyor.
Berca abla elma var bende neredesin?
Aşağı için hemen kız bebek Sonic, canım çok az. Heh, elma ver bana çabuk. Bu altın elmadan var mı?
Vay vay bir dakika atıyorum Berca abla sen onlara gelmesin dikkat et tamam mı?
Tamam kız bebek Sonic. Oo bir sürü elması varmış kız bebek Sonic. Teşekkürler kız bebek Sonic. Şöyle hemencik. Kız bebek Sonic. Sen de çabuk çabuk. Gidip şimdi onlarla savaşacağız ve onlara gününü göstereceğiz arkadaşlar. Hadi kız bebek Sonic, hazır mısın?
Hacıyım çok kaç demem Berca abla. Ben hakikaten senin önden.
Eyvah! Bir yerden vurdu birisi. <gasps> Kız bebek Sonic inşallah iyidir. Bakayım. Oo, kız bebek Sonic savaşıyor. Arkadaşlar şöyle direkt silahlıya vuracağım. Şuradan da şöyle direkt şunlara. Koş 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 koş. Peşime takılan var mı? Eyvah kız bebek Sonic'e vuruyorlar hep. <laughs> Arkadaşlar bunlar doğuyor. Eyvah nasıl öldüreceğiz?
Ça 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 ça. Şöyle şöyle arkadan dolanırım. Şöyle arkadaşlar dikkatlerini dağıtacağım. Şöyle silahlara vur. Eyvah tamam canım gitmiyor şu an. İyiyim arkadaşlar. Canım azalana kadar vur vur vur. Şöyle arkalarına dolan. Şöyle şuna vur buna vur. Of of. Kız bebek Sonic, biz bunları nasıl öldüreceğiz? Ça. Şöyle şu silahları önce öldürmem lazım. Eyvah eyvah. Koş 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 koş. İyi kız bebek Sonic bayağı iyi vuruyor. Şöyle şuna da vurdum mu? Kız bebek Sonic örümcek.
Anam. Oh tamam Berca abla. Öldü diye öldü.
Kız bebek Sonic bunlar doğuyor sanki ya. Baksana çoğalıyorlar öldürdükçe.
Herhalde biter birazdan Berca abla. Hadi bitti mi? Ana bitti galiba.
Aa, bitti galiba. Dur bakayım. Şöyle arka tarafa da bakacağım arkadaşlar. <gasps> Arkada varmış 2-3 tane de. Oo, Creeper gelmiş. Hop şöyle şunları da vur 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 vur. Hani eyvah öleceğim. Kaç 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 kaç. Oo, arkadaşlar yarım kalbim kaldı. Koş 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 koş. Hemen şöyle yukarı çıktım mı? Elma yiyeyim ye. Arkadaşlar gördünüz mü? Yarım kalbim kaldı. Az kalsın ölüyordum. Şöyle şuraya bir yere saklanmam lazım. Şu odaya geç. Oh, kız bebek Sonic nerede acaba? Kız bebek Sonic iyi misin?
Berca abla aşağı gel aşağı bitiyor ne olursun yardım et öleceğim.
Geliyorum kız bebek Sonic. Tamam geliyorum, dostluk bugünler için vardır arkadaşlar. Gidip kız bebek Sonic'i kurtarmam lazım. Kız bebek Sonic neredesin?
Arkadayım Berca abla gel gel bu taraftayım.
Neredesin? Hani sesine geliyorum yoksun. Bakayım. Oo, bir sürü silah var arkadaşlar. Şunlara bakın. Kız bebek Sonic buralarda mısın?
Neyse neredesin? Önündeyim işte girişteyim.
Ya yoksun ki kız bebek Sonic. Ne yaptın? Gözükmüyorsun bende. Kız bebek Sonic burada mısın? Evin içinde misin?
Dışarıdayım dışarıda.
Ya neredesin kız bebek Sonic? Göremiyorum ki seni.
Arkandayım işte Berca abla görmüşsün ya. Bitti de yani benim bıraktım burada. Aşırı elma ona rağmen. Beni burada bıraktın tek başıma ölüyordum.
<laughs> Kız bebek Sonic. Valla dur bakayım, telefonum çalıyor. Alo. Ay burada da var kız bebek Sonic. Bu ne? Oy korktum be, hırsız gibi girmiş oraya.
Çünkü örümcek gibi yemiş oraya saklanmış kamufle olmuş.
Vallahi kız bebek Sonic. Gel dikkat edelim. Bakayım. Ay ağaçlar gözükmüyor. Gel kız bebek Sonic. Bak telefonum çalıyor dedim açtırmadın. Eyvah birisi bir yerden vurdu. Kız bebek Sonic hala galiba zombi var bu şehirde. Şöyle ben bir eve gideceğim. Şu telefonda kim aramış bakayım. Bu kim ya? Gözükmüyor ki. Ay üstümdekiler çok yakışmış. Neyse arkadaşlar ararsa bir daha arar herhalde. Kız bebek Sonic gel evimize gidelim biz. Herhalde görevler bitti.
Berca abla Sonic amcama gidelim hadi gel. Sonic amcam yaşıyor bir ona bakalım.
Neredesin kız bebek Sonic? Bak buluştuğumuz yerdeyim. Deminki yerdeyim.
Geliyorum hemen ben de o tarafa geliyorum.
Gel kız bebek Sonic bekliyorum. Hadi neredesin?
Berca abla arka taraftayım geliyorum o tarafa.
Heh tamam gel kız bebek Sonic. Hadi gel bakalım. Şuradan şöyle eşyalarınız temizleniyor. Nasıl? Hayır. Hayır.
Eyvah! Kız bebek Sonic birisi vuruyor bana. Eyvah kaç kaç kaç. Kız bebek Sonic her şeyim gitti. Canım da azalıyor. Şöyle şurada bakayım arkadaşlar. Ne oluyor şehirde? Kız bebek Sonic iyi misin?
Beyci abla, Beyci abla neredesin?
Kız bebek Sonic evdeyim evde buradaki evdeyim. Dur önümden geçten gidelim kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic. Heh arkandayım gel arkaya doğru gel kız bebek Sonic. Gel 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 bak gördün beni.
Ne? Ha? Beyci abla hadi gidelim buradan, her şeyimiz gitti zaten.
Evet kız bebek Sonic ölmeden önce koş. Şu taraftaydı bizim köyümüz. Çabuk çabuk. Arkadaşlar çabuk köyümüze gidelim. Bakalım Sonic orada mı? Koşun çabuk. Amma da güzel olmuş yemekler Angela. Ellerinize sağlık.
Rica ederim Berca abla, ne demek, bir daha bekleriz.
Çok teşekkürler. Arkadaşlar burada Sonic'i bulduk. Sonic'in durumu iyiymiş. Gördüğünüz gibi ziyafet yapıyoruz şu anda. Bir sürü kek, kurabiye vesaire yapmış Angela'lar. Biz çağırdı. Bebek Sonic, Tom, Angela, Sonic hepimiz buradayız. Sizler lütfen videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi lütfen beni kırmayın ve bir aboneyi çok görmeyin arkadaşlar. Bir like'ı çok görmeyin. Hadi bakalım sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.